sekiz aylık kurak bir dönem sonrasında şiddetli yağışların gözlemlendiği bir dönem içerisine girdik. Özellikle son on gün içerisinde ülke genelinde özellikle büyük şehirlerimiz olmak üzere şiddetli yağışlar sonrası taşkın etkilerine maruz kaldık. Ankara, İzmir, Denizli, Samsun, Balıkesir gibi büyük şehirlerimiz özellikle kentsel alanlarda taşkın etkilerine maruz kaldı. E, tabii şiddetli yağışlar bir yandan da rezervuarlarımızı doldurdu. E, maalesef Bodrum e, bu örneğin dışında. Bodrum çok fazla yağış almadı bu dönemde. E, yağış rejimindeki düzensizlik nedeniyle bazı bölgelerde şiddetli ve kısa süreli yağışlar sellere dönüşüyor ve kentsel alanlarda zararlara oluşturuyor. E, diğer taraftan da rezervuarlarımızı dolduruyor. Ancak burada e, hala henüz Mumcular Barajı'ndayız. yüzde kırklara varan bir doluluk. Diğer taraftan Geyik Barajı'nda da ise yüzde kırklara varan bir doluluk söz konusu. E, tabii bu doluluğun ikisi de bizim Bodrum'un içme suyu teminini e, sağlamaktan oldukça uzak. E, biz daha önce de ifade etmiştik. Özellikle iklim değişikliğinin etkilerine karşı kentsel alanların e, altyapılarını iyileştirilmesi gerekiyor. Büyük şehirlerimizde maalesef e, bu anlamda kentsel alanlarda e, ciddi bir çalışma yapılmadığını görüyoruz. E, bu doğrultuda gerekli planlama ve yatırım çalışmaları yapılması gerekiyor. Geçtiğimiz günlerde gördüğünüz özellikle başkentimiz Ankara'da ve diğer şehirlerde e, şehirlerimiz adeta su parklarına döndü. E, kuru drenaj ağlarının e, ana arterleri, yolları ve demir yollarını kestiği noktalarda çok büyük göllenmeler oldu. E, tabii yüksek eğimli ve yüksek kotlu e, şehirlerimizde ya da noktalarda su baskını olması e, düşündürücü. Burada bizim kentsel alanlarda ciddi sorunlar olduğunu e, belirtisi. E, Bodrum'da buna bir örnek olarak verebiliriz. Bodrum'un tamamında kentsel altyapı sorunları var. İçme suyu temininden tutun kanalizasyona, kanalizasyondan tutun e, yağmur suyu drenaj hatlarından oldukça sorunlu. Bunların bir planlama çerçevesi içerisinde hep beraber ele alınıp Bir şekilde çözülmesi lazım. Maalesef Bodrum'da şu anda inşaat yasağına girmesinden kaynaklı, önümüzdeki seçim dönemine de girilmiş olmasından kaynaklı benim açıkça söyleyeyim çok fazla bir ümidim kalmadı. Çünkü bu bir bütünleşik bir yaklaşım gerektiren bir çözüm. İçme suyu temininde zaten rezervuarlarımızda yeterli su yok. İletim hatlarında binlerce patlama meydana geliyor. Sadece iletim hattını, içme suyu iletim hattının inşaatını yapamıyorsunuz zaten. Eş zamanlı olarak burada kanalizasyon hatlarını düşürmemiz lazım. Yağmur suyu drenaj hatlarını düşürmemiz lazım. E, tabii bir taraftan da altyapıyı yapmadan üst yapıyı yapamıyoruz. Bu ise bu bölgede özellikle Turgut Reis Akyarlar bölgesi şeridi boyunca yapılan kanalizasyon hatları da e, bu bölgedeki e, turizm e, aktivitelerini olumsuz etkiliyor. Altyapı yapılamayınca üst yapı yapılamıyor. Üst yapı yapılamayınca bu bölgeye gelen turistler e, günlük hayatlarında oldukça zorluklar yaşanıyor. E, umarım e, büyük şehirlerimiz özellikle nüfusun fazla olduğu, yoğunlaşmış kentleşmenin olduğu bölgelerde bizim kentsel altyapı yatırımlarına bir an önce öncelik vermemiz gerekiyor. Şu anda su kesintisi yaşamak için elverişli ortam mevcut. Birincisi rezervuarlarda suyumuz yok. İkincisi iletim hatlarımızda onlarca patlak meydana geliyor. Diğer taraftan da yaz aylarında nüfus oldukça artıyor. Bütün bunları beraber değerlendirdiğimiz zaman zaten çok büyük bir stres var. Aslına bakacak olursanız Bodrum'un kendi suyu şu an için büyük oranda zaten tüketilmiş durumda. Geyik Barajı'ndan ilave tesisatlarla bu bölgenin yaz aylarındaki içme suyu teminindeki zorluklar aşılmaya çalışıldığını düşünüyorum. Yeraltı su kaynakları zaten Bodrum geçirimsiz bir yüzeye sahip olduğu için hani kullanmak çok elverişli değil, zaten kullanılması da yasak. Diğer taraftan oteller olsun, diğer içme suyu temini gerektiren yapılar su teminini çok büyük oranda tankerlerle kendi ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde sürdürüyorlar.